Bir kestane mi ne yapacaksın? Hadi oğlum gel. Gel hadi içelim.
İçelim, şarkı söyleyelim, var mı bir türkü?
Ben...
Sende vardır, söyle söyle hadi.
Onda olmaz mı ya? Hadi hadi. Eğlenceli olsun hadi.
Vay, gitarı da çıkardı.
Koçum benim.
Arabaya taş koydum, civanım, arabaya taş koydum.
Civanım. Civanım.
Ben bu yola baş koydum, civanım, ben bu yola baş koydum. Seni gelecek diye, civanım, seni gelecek diye. Sol yanımı boş koydum, civanım, sol yanımı boş koydum.
Kekliğim vak vak, ufak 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 bas vak vak vak.
Aç kolları sar boynuna, ister öldür ister as. Aç kolları sar boynuna, ister öldür ister as.
Allah!